Herkese merhaba, ben Kadriye. Şu an Bulgaristan yolundayız. Orada ailemin evi var. Oraya doğru gidiyoruz. Birkaç gün orada vakit geçireceğiz. Bir süredir de bu tarz hani vlog tarzı, gezi videoları tarzı videolar çekmek istiyordum. Bu da bir başlangıç olur. Eğer bu birkaç günde bize eşlik etmek istiyorsanız videonun ileriki anlarında görüşmek üzere. Burası böyle normal bir benzinlik aslında ama ben kahvesini çok seviyorum buranın, espressosunu.
Evet, evet.
O yüzden mutlaka burada duruyoruz, değil mi anne?
Evet.
<laughs> Burada süt tozu olarak da kahvenize katabiliyorsunuz. Bu şekilde daha sulandırılmış şekli gibi. Yani süt tozu, kahve kreması bu şekilde dökebiliyorsunuz.
Şimdi annemlerin evine geldik. Babam seferden dönüyor, onu almaya gideceğiz. Ama öncesinde eşyalarımızı vesaire indireceğiz. Ben de biraz size buraları göstereyim önce. Ama en iyisi videolarla göstereyim.
Burası Bulgaristan'ın Targovishte isimli bir ili. Çok büyük bir il değil ve bu bölgede aslında ilin en dış mahalleleri olarak söyleyebiliriz. Ve burası komünizm döneminde aslında yapılaşmış. Bu dönemde hem şehirden hem siyasetten uzak, biraz kafa dinlenebilecek bağ evleri olarak buralar tasarlanmış ve o şekilde konumlanmış ve yapılaşmış. Tabii annemler aldığında oldukça eski bir ev vardı burada. Fazlasıyla tadilattan geçti. Birçok şekilde aslında değişti ve yenilendi. Ama hala birçok eksiği de bulunduğunu söyleyebiliriz. Annemler yavaş yavaş hem tadilat yapıyorlar hem burada gerçekten huzurlu ve keyifli bir vakit geçirmekten de mutlular. Bu şekilde. Bunlar da annemin geleneksel temalı tabakları. Bu tarz tabakları özellikle Bulgaristan'ın mehana denilen geleneksel tarzdaki restoranlarında görebiliyorsunuz. Hem güzel görünüyorlar hem de oldukça sağlam tabaklar.
Günaydın. Şu anda Ruse'deyiz. Bulgaristan'ın tam Romanya sınırındaki şehri. Buradan Tuna Nehri geçiyor. Hatta yani oralara da gitmeyi düşünüyoruz. Babamın bir işi vardı, onu buraya getirdik. Biz de hem Ruse'yi gezelim dedik ama şu an saat daha 6.30. Sabahın <laughs> 6.30'unda buradayız. Önce yiyecek bir şeyler bakacağız. Kahvaltı edeceğiz. Sonra da biraz Ruse'yi keşfetmeyi düşünüyoruz. Bakalım.
Burası şehrin merkezi de diyebileceğimiz aslında Özgürlük Meydanı bu şekilde isimlendirilmiş. Buradaki heykel de Özgürlük Heykeli. Oraya gelmeden önce şu binayı da göstermek istiyorum. Burası neoklasik bir tarzda yapılmış olan Sava Ognyanov Drama Tiyatrosu binası 1898-1902 yıllarında yapımı tamamlanmış. Özgürlük Meydanı'nın hemen ortasında Özgürlük Heykeli olarak adlandırılan bu anıt yapı bulunuyor. Burada kastedilen özgürlük tabii Bulgaristan'ın Osmanlı egemenliğinden çıkması ve heykelin gösterdiği yönün de Rusya olduğunu okudum internette. Bilmiyorum ne kadar doğru bir bilgi. Doğru olma ihtimali tabii yüksek çünkü Osmanlı egemenliğinden çıkmada aslında Bulgaristan tamamıyla sırtını Rusya'ya dayamış durumdaydı tarihte biliyorsunuz. Bu gördüğünüz yapıda yine eski bir yapı, oldukça güzel ve görkemli bir görüntüsü var ve bugün şu anda Adalet Sarayı olarak kullanılıyormuş.
Rusya'daki mimari yapılarda çok fazla dikkatimi çeken şey dış bölgede eski mimari yapılarda çok fazla baş özellikle heykellerinin bulunması. Birçok eski yapıda bu baş heykellerini görebiliyorsunuz.
Sonunda kahvaltı edecek bir yer bulabilmenin mutluluğunu yaşıyorum şu an. Özgürlük heykelini arkamıza alıp dümdüz yürüdüğümüzde Özgürlük Meydanı'ndan daha küçük olan ama en az onun kadar da tatlı olan bu meydana ulaştık. Hemen karşınızda gördüğünüz binada bir kütüphaneymiş. Halk Kütüphanesi'ni biraz daha yakından göstermek istedim. Yani böyle tarihi dokusu olan bir yerde kitap okumak da ayrı bir keyif olur bence. Bu meydanda hem böyle bir park gibi aynı zamanda ama bir yandan da bu tarz tarihi binalar da yine bulunuyor ve bu tarihi binaların bir kısmı da aslına bakarsanız şu an müze olarak kullanılıyor. Hemen şurada gördüğünüz bina eko müze olarak geçiyor ve anladığım kadarıyla daha çok sualtı ekosistemiyle alakalı bir müze burası. Ve şurada gördüğünüz daha görkemli ve güzel görünen bina ise Tarih Müzesi. Fakat bizim bugün vaktimiz olmayacak diye düşünüyorum. Bu müzelere giremeyeceğiz ama daha sonrasında gelip görmeyi çok isterim gerçekten, özellikle Tarih Müzesi'ni.
Tarih Müzesi'nin arka bahçesine doğru yürüdüğümüzde böyle muhtemelen Osmanlı'dan kalma mezar taşları gördük. Zaten buranın tarihini tabii Osmanlı'dan ayrı olarak düşünmek çok mümkün değil. Belki içerisinde girip görebiliriz. Şimdi Tuna Nehri'ne geldik. Burası dediğim gibi zaten tam Romanya sınırındayız. Sınır kapısı da bulunuyor. Ayrıca burada doğrudan Tuna Nehri üzerinden bağlantı sağlayan bir köprü var. Bu şekilde biraz da Tuna'nın kıyısında yürüyüş yapalım.
Bayağı bir gezip dolaştıktan sonra yorulduk gerçekten. Şimdi ilk geziye başladığımız nokta olan Özgürlük Meydanı'ndaki bu kafeye geldik. Bir kahve içelim, kendimize gelelim, dinlenelim. Birazcık daha dolaşmaya devam ederiz diye düşünüyoruz.
Burası da evin verandası üst katta. Manzarasını gerçekten çok seviyorum buranın ve üst kısmı aslında kapalı olduğu için hava yağmurlu da olsa, biraz serin de olsa bize oturabildiğimiz bir alan yaratmış oluyor. O yüzden burayı seviyorum gerçekten.
Annemlerin köpeği Jim'in kocaman bahçe olduğu halde tabii oraya tuvaletini yapmayı kesinlikle reddettiği için sabahları onu yürüyüşe çıkarıyoruz. Yani aşırı gönüllü bir şekilde yapıyoruz bunu. Gerçekten sırf bu yürüyüş için bile sabah erken kalkmaya değer. Çünkü hava gerçekten muhteşem burada sabahları da. Öğleden sonra da gerçi çok fazla değişmiyor. Bu gezdirme bahanesiyle hem size birazcık çevreyi, buradaki evleri ve doğayı göstermiş olmak istedim.
Keşke buralar yemyeşil olsa da onu gösterebilsem. Çok güzel oluyor. Yeni yapılan böyle güzel evler de var. Göl manzaralı. <laughs> Ama bura bayağı bir bitmiş artık, değil mi hayatım?
Evet, evet.
Çok da güzel bir yere konumlanmış gerçekten. Arkası da bu şekilde. Annemlerin evinin bulunduğu yer Bulgaristan'ın Targovishte isimli bir şehri, ili aslında. Fakat hemen dışarısında bir mahallede bulunuyor. Dolayısıyla böyle daha çok doğayla iç içe tarzda bir yer olduğu için de alışveriş alanları burada yok. O yüzden mecburen şehre gidip alışveriş yapmanız gerekiyor. Burada da alışveriş merkezi olarak daha çok Alman marketleri, Kaufland, Lidl gibi büyük süpermarketler bulunuyor aslına bakarsanız. Şimdi biz de evin ihtiyaçlarını karşılamak için şehir merkezine doğru iniyoruz. Şu an bu kahveden içiyoruz biz. Ve güzel bir indirim olmuş. Yarım kilosu 7 leva, yani 3,5 euroya denk geliyor. Türkiye'ye göre oldukça iyi bir fiyat.
Türkiye'de espresso bulmak çok mümkün olmuyor ama burada birçok çeşit bulabiliyorsunuz. Türkiye'de olanlar da çok pahalı. O yüzden eğer bu tarz zevkleriniz varsa bence Bulgaristan bu anlamda faydalı olabilir. Bunlar da diğer çeşitler. Şu da kendi markası Bulgaristan'ın. No Brasilia burada üretiliyor. Diğerlerine göre bayağı daha uygun fiyatlı mesela. 4,75 leva.
Yok yani.
Bu aloe veralı içecekler çok moda oldu son dönemde burada. Çeşit çeşidini yapmışlar. Önceden sadece saf aloe veralı olanlar vardı. Şimdi çeşitlenmiş. Marketin bu giriş kısmında da böyle ilan köşesi yapmışlar. Bu kısma aradığınız bir şeyi yazabiliyorsunuz. Yani mesela ev arıyorum demiş. İşte garaj arıyorum demiş. Mesela araba falan ne arıyorsanız. Buraya da mesela sattığınız şeyleri yazıyorsunuz. Evimi satıyorum, arabamı satıyorum, neyi satıyorsanız artık. Bu şekilde bir ilan köşesi yapmışlar. Satıcılar ve alıcılar birbirlerini bulabilsinler diye. Şimdi de Târgovişte'nin merkezine geldik. Zaten Türkiye'nin birçok ilçesinden küçük olan <laughs> bir il merkezi olduğu için ve il olduğu için. Merkezi de çok büyük değil ama güzel park var, kafeler var, dolaşabileceğiniz alan, meydan vesaire var. Yani yolunuz düşerse buraya da bir bakabilirsiniz.
Pazar olmasına rağmen çok sakin.
Pazar, <laughs> evet. Yani Bulgaristan'a geldiğinizde göreceğiniz şey öncelikle oldukça sakinlik <laughs> oluyor. Genelde büyük, çok büyük şehirleri dışındaki bütün şehirleri sakin, yani çok fazla insan yok. Burası biraz yazın daha hareketli hale geliyor. Çünkü özellikle yurt dışında yaşayıp çalışan birçok kişi var. Onlar yazları biraz daha buralara geliyorlar. Ama kışın gördüğünüz gibi pazar bile olsa oldukça sakin, sessiz gezebilir, dolaşabilirsiniz. Ama yazın da gayet keyifli oluyor.
Aynı hikayeyi.
Pazar günü olduğu için birçok mağaza tabii ki kapalı. <laughs> Bulgaristan'ın ya belki büyük şehirlerine böyle değildir ama bu tarz buralardaki küçük şehirlerinde genelde alışveriş yerleri, mağazalar pazar günleri kapalı oluyor. Hatta bazı yerlerde bir kısmı öğlenleri bile hafta içi kapatabiliyor. Her yerin sürekli açık olduğu bir <laughs> ülkede yaşadıktan sonra gerçekten bize biraz farklı geliyor.
Burası da yine Tırgovişte'de bulunan Borovo Oko isimli bir göl. Bu göl doğal bir göl. Dağdan gelen yağmur ve kar sularıyla besleniyor. Ve hani baharda iyice her yer yeşillendiğinde gerçekten muhteşem görünüyor ama bu hali de gerçekten görülmeye değer.
Gölün hemen yakınında da zaten ormanlık bir alan var ve çok güzel bir yürüyüş yolu yapmışlar. Merdivenlerle çıkıyorsunuz ve ormanın içinde doğa yürüyüşü yapabiliyorsunuz. Geldik şimdi biraz da doğanın keyfini çıkarıyoruz. İnanılmaz güzel yani, hiç kimse yok. <laughs> Tek başımızayız ve kuş cıvıltıları eşliğinde şu anda yürüyüş yapıyoruz.